Herkese hoş geldiniz. E-Bebek'ten yaptığımız alışverişi şimdi göstermek istiyorum size. Hemen küçük şeylerle başlayalım. Sonra da mama sandalyesini eşim size güzel bir şekilde gösterecek. Ben de göstereceğim inşallah. Şimdi ilk başta küçük şeylerden başlıyorum. Şöyle Hamza'ya şöyle bir kitap aldık. Sayılarmış. Ve böyle şu sesi çıkaran şeyler çok hoşuna gidiyor. Böyle bir şey almak istedim ben de ona. Yumuşak zaten. Şöyle birkaç sayfası var. Bakabilirsiniz. Biraz çeşitleri vardı bunun. Hemen bir diğeri de şöyle bir suluk gibi bir şey. Suluk damlatmaz bardak kulpluymuş. Bunların çok pahalıları da vardı ama bu biraz daha uygundu. Hemen hemen de zaten aynıydı birbirinin. Şöyle bakabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. İnşallah da memnun kalırım. Hemen bir diğerini gösteriyorum. Şimdi Hamza'mız 6 ayını doldurduğu için böyle 6-18 ay emziğini aldım. Zaten bu markayı kullanıyordu yine. Bunun 0-6 ayını kullanıyordu. Ama o böyle küçük gelmeye başlamıştı. Ve hani ağzına sokuyordu dişlerini kaşıyabilmek için, yarısına kadar falan sokabiliyordu neredeyse. Ben de o yüzden birazcık büyüttüm emziğini, Allah korusun ağzına tam sokmasın diye. Bu şekilde zaten Allah'ın izniyle inşallah bir yaşından sonra kullanmasını da çok istemiyorum. Bakalım bu da inşallah bize yeterli olur. Hemen şöyle bir deterjanı bitmişti. Çamaşır deterjanı. Böyle bir deterjanını aldık. Doğal kaynaklı çamaşır sabun kalıntısı bırakmaz diyor. İnşallah da paraben falan yok diyor. Geçen sefer de bunu almıştık. İnşallah bundan da memnun kalırız. Çünkü bundan kalmıştık. Şimdi bir de şöyle bir kaşık aldım. Bunda da mesela pirinç yer, bulgur yer, yani pirinç, <laughs> pilav yer, bulgur yer. Böyle katı şeyleri buna böyle bastırılıyormuş. Eline veriyorsunuz, elinde yiyor. Zaten püre kaşığı diyor, yumuşak uçlu. Bu da böyle bu şekildeydi. Hemen bir diğeri ve sonuncusu böyle bir ıslak mendil kutusu aldık. Bunun içinde 3 tane oluyor. 40 adetmiş zaten içindekiler. Biz bunu kullanıyoruz genelde. Bunu bazen bulamadığımız zaman yine aynı Sleepy'nin hani böyle normal olanını alıyoruz. Bu ıslak havlu diye geçiyor. Bu biraz daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ve daha iyi olduğunu düşünüyorum. Böyle bu şekilde. Şimdi hemen mama sandalyemize videosuna geçelim. Onu dün akşam çekmiştik. Şimdi size oraya alıyorum.
Herkese merhabalar. Biz Hamza'ya bir mama sandalyesi aldık. Joie markasının. Şimdi onu sizlerle birlikte açalım ve kuralım istedik. Biz bunu beğendik. Fiyatı da 599-600 lira gibi bir rakamdı. Ya böyle 150 liraya falan da vardı. Ama onu eşim pek <laughs> beğenmedi. Biz de bunu aldık. Ama daha pahalıları da vardı. O kadara da gerek yoktu. Bu bizim işimizi fazlasıyla görecek. Şimdi açalım bakalım. Evet, şimdi kutusundan çıkardı eşim. Bunun bir de bu Joie'nin bir tane daha versiyonu vardı sanırım.
Evet.
Değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam eğer o da
Hı hı. Sadece şu ayak kısmı farklıydı.
Evet.
Şurası. Bu biraz daha böyle çıkıntılıydı.
Biraz da oturağı da farklıydı ama hani böyle 200-300 lira fark olacak gibi bir şey değildi yani.
Hı. Evet.
O yüzden biz daha uygun olanını aldık.
Hı hı. Sadece 3 parça şu an. Hemen bakıyorum.
Ve kurmaya başlayacağız.
Şu an 3 parça. Parçaları çıkarıyoruz. Bunlar korumalık. Böyle. Şurayı şuradan tutuyoruz. Bunları geçiriyoruz.
Bizim tercihimiz bu oldu. İnşallah memnun da kalırız. 3. Ben şu ayak kısımlarını falan gri sandım. Çünkü bize bilgisayar sisteminde gösterdiler kutuda ki olmayandı bu. Bunun diğeri açıkta olanı daha farklı bir rengi vardı. Ama ben bu rengi tercih ettim ama evet, bence açık yeşil.
Ha, bu yeşil renk mi?
Ben gri sandım ama
Yok, gri bence ya. Koyu biraz da.
ben bilmiyorum, bana yeşil gibi geldi.
Biraz da.
Ama yani çok açık, yani açık da değil de yeşil gibi geldi.
Ya burada yazar mesela.
Ya sıkıntı yok, gayet de iyi. Zaten beyaz olması iyi. Mutfakla falan biraz uyumlu almak istedim açıkçası.
Hı hı.
Renk olarak tabii ki hani konforu zaten farklı bir şey. Biz bu rengini tercih etmiş olduk. Şimdi
Gayet güzel ve kolay bir bu da bunu da yerleştiriyoruz.
böyle açıldı. Şimdi
Pardon.
tam tersi bence.
Şöyle.
Koltuğun şöyle katları var. Şu kenarda herhalde.
Bu öne masası öne gelip gidiyor.
Şu <laughs> yanlardan şeyleri var.
Hı hı.
Kat kat açılıyor. Hem yaklaştırılıyor.
Evet. Onu tam oturtalım. Hı, bu şekilde. Zaten kurulumu basitmiş.
Hı hı. Şuradan da şurada tutma yeri var.
Hı hı.
Buradan da böyle kat kat. Şu birinci kat. Şu iki. Böyle.
2 kat mıymış? 3 değil bu şekilde.
3 herhalde bakayım.
Ya zaten hep oturur pozisyonda olmayacak mı?
1, 2, 2 kat. Bununla birlikte 3 yani. Şu 1, bu 2, şu da 3.
Hmm. Tamam.
Ama güzel bir sistem. Şunu da yanına çocuğa göre pozisyonuna göre ayarlıyoruz. Birinci bu böyle. Bir de bu. Güzel yani.
Onu kendine göre ayarlanıyor.
Evet.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Gayet hoş. Hı hı.
Şu ayak koyma yeri diğerinin farklıydı ama bununki de gayet güzelmiş.
Evet.
Diğer Joie'nin modelinde. Biz bunu da beğenmiş olduk. Sadece şu yerine eşim beğenmedi. Şu torba gibi olan. <laughs> Satıcı bize oraya bir şeyler koyuyorlar dedi ama şöyle görünüşünde bakılırsa biz belki bunları şöyle şuradan kolayca çıkarabiliriz.
Hı hı. Evet yani bunlar çıkıyor sonuçta. İster takıyorsun, ister çıkarıyorsun.
Hı hı.
Hamza'nın inşallah oyuncaklarını koyarız. Filesi gibi bir şey.
Aynen.
İstediğini koyarız yani.
Evet.
Yani güzel. İnşallah güzelce sağlık içerisinde huzurlu bir şekilde kullanır.
Evet,
Kullanışlı güzel bir şey yani.
bizim mama sandalyesi tercihimiz bu oldu. Yani basit, o kadar abartılı bir şey almak istemedik. Ama diğerlerinde
Kemerleri de var yani.
evet.
Hı hı.
Şöyle kemerini bağlamak önemli bence.
Şuradan daha öğreneceğiz tabii.
Çünkü daha Hamza 6 aylığı yeni bitirdiği için hani tabii ki duruyor ama bazen sağa sola devrilebiliyor.
Hı hı.
Onları öğreneceğiz.
Yani bunları çözeriz yani.
Evet. Böyle.
Kemer sistemi de güzel yani. Ha, güzel yani.
Hı hı.
Rahat. Bunu böyle yatabilir. Böyle de oturabilir oğlumuz.
Evet.
İnşallah güzellikler içerisinde kullanır.
Amin inşallah.
Bunları da sökeriz şimdi.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ev tadilat videolarımızı da izlemek isterseniz önceki videolara bakabilirsiniz. Bayağı bir paylaşım yaptık. Bu arada evimizde şöyle kısacık bir göstereyim salonu. Böyle yeni tadilat yaptık evimizi. Ona da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.